Alev!
Bırakın!
Alev sakin ol oğlum, sakin ol!
Bırakın beni! Bırakın! Bırak! Bırakın!
Ya Alev!
Bırakın! Niye beni kurtardınız?
Alev ne yapıyorsun be?
Lanet olsun!
Gel buraya!
Bıraksaydınız ölseydi.
Gel buraya!
Bırakın! Bırakın! Bırakın!
Alev'im sakin ol. Alev!
Bırakın! Bırakın! Bırakın, ölmek istiyorum! Bırakın!
Tut!
Bırakın beni!
Osman sık.
Bırakın! Bırakın!
Abi nereye? Ebru'yu arayacağım.
Ne olur bırakın gideyim, bırakın.
Alo Murat. Nasılsın?
İyi değilim Ebru ya.
Ne oldu? Neyin var?
Ya bende bir şey yok da bak biz Alev'i bulduk. Osman'ın evine getirdik. Ebru kızı alıştırmışlar. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kriz geçirip duruyor. Yardım et bize.
Çok zor bir durum. Bu arkadan duyduklarım onun sesi mi?
Evet. Zapt edilmiyor. Kendini oradan oraya atıp duruyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Güçlü vermek lazım. Belki yanında bir iki tane de ağrı kesici. Ben de bu arada bir arkadaşımı arayayım bakalım ne yapmak lazım. Hemen bir çare bulmaya çalışalım.
Nasıl bir çare Ebru? Bak onu hastaneye götürüp başımızı polisle derde sokamayız. Zaten o şerefsizin adamları da peşinde. Çok dikkat etmemiz lazım.
Yok yok, hastane değil. Ee, özel klinikte çalışan bir doktor arkadaşım var. Onu arayacağım. Sonra da hemen size dönerim. Dediğim gibi siz de bu arada verirseniz biraz zaman kazanmış oluruz. Bir de hastaneyi arayayım. Bakalım izin alıp gelebiliyor muyum?
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Bırakın beni, yalvarıyorum, bırakın. Bırakın beni. Bırak. Bırak.
Sakinleştirici bir şeyler varsa evde hemen getir.
Hayır. Hayır. Bırak. Bırak.
Tut. Tamam tamam tamam.
Çok canım acıyor.
Seyredecek bir tanem, söz veriyorum. Sana bunu yapanların hepsinin cezasını keseceğim. Gözünden akan her damlanın hesabını soracağım. Söz veriyorum.
Çok canım acıyor.
Demir Bey, bu son olaylar şirketimizin imajını iyice sarstı. Hisselerimiz önemli miktarda değer kaybetti. Yabancı ortaklarımız rahatsızlıklarını ifade etmeye başladılar. Eğer acil önlem almazsak çok daha kötü durumlarla karşılaşabiliriz.
Peki ne öneriyorsunuz Ahmet Bey?
Acil bir basın açıklaması yapıp kamuoyunu aydınlatmalıyız.
Dayı bence güzel fikir. Ne dersin?
Ne yaparsanız yapın umurumda bile değil. Benim ailemize karşı yapılan bu hakaretin hesabını sormak dışında hiçbir önceliğim yok şu anda. Gerisi beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. İsterse batsın bu holding. Beni meşgul etmeyin böyle şeylerle. Hem sizin işiniz ne? Ha? Niçin para ödüyorum ben size? Niçin? Halledin!
Sen kaçta orada olursun? Yalnız kızın durumu çok ağırmış. Tamam, anladım. Saat üçte orada olsunlar. Ben zaten ilk uçakla İstanbul'a geliyorum. Çok teşekkür ederim. Elinden gelenin en iyisini yapacağına eminim. Görüşmek üzere.
Yanlış anlamadım değil mi? İstanbul'a mı gidiyorsun?
Evet anneciğim, yerimi ayırttım.
E, hastane ne olacak?
E, geçen sene izin kullanmamıştım biliyorsun. Bir haftalığına izin aldım.
E, peki bize ne zaman bildirmeyi düşünüyordun bu kararını?
Simge ile şimdi konuşacağım anneciğim. Eminim anlayacaktır. Sen anlamayacak gibi görünüyorsun ama.
Kızım, bu yaptığın doğru bir şey mi şimdi? İşini çocuğunu bırakıp yollara düşüyorsun. Kim için? Aşık olduğun bir adamın müptela sevgilisi için. Yetmedi kendisi, bir de döküntüleriyle mi uğraşacaksın? Allah'ım bu kıza akıl fikir ver.
Anneciğim, ne yapsaydım? Beni aramış yardım istemiş. Ne yaparsan yap başın çaresine bak mı deseydim? Ya ben zaten her şeyde mantık aramanızı anlamıyorum artık ya. Birisi benden yardım istediyse ben de elimden geleni yaparım, bu kadar.
Özür dilerim bir tane. Hepsi benim suçum. O şerefsize inanmasaydım sen bu hallerde olmayacaktın. Yorma kendini bir tane. Efendim Ebru?
Muratçım, ben doktor arkadaşımla konuştum. Sizi bekliyor olacak. Adresi mesajla hemen telefonuna yolluyorum. Alev alıp hemen yola çıkın, olur mu? Ben de şu anda taksideyim. Havaalanına doğru gidiyorum. Birkaç saate yanınızda olurum sanırım.
Tamam Ebru. Çok teşekkür ederim. Sana borcumu nasıl ödeyeceğim bilemiyorum. Biz de hemen hazırlanıp çıkıyoruz. Sana da iyi yolculuklar. Sağ ol.
Abi ne diyor?
Ebru kliniği ayarlamış kardeşim. Ece'ye söyle şimdi hazırlanıp çıkıyoruz hemen.
Oh oh tamam. Ece duydun mu?
Bir tanem hadi. Hadi bir tane.
Çok iyi bir yere gideceğiz bir tanem. Orada sana çok iyi bakacaklar. Sana söz veriyorum. Hiç acı çekmeyeceksin. Hadi arkadaşlar. Hadi bir tane. Gelir.
Osman sen evi topla, evde kal, tamam mı?
Tamam canım tamam. Zaten dayanamıyorum ben.
Nasıl emin olabiliyorsun bu kadar Sığacık'ta olmadıklarına? Mutlaka saklanıyorlardır bir yerlerde.
Sıkı göz hapsine aldık onların hepsini Demir Bey. Başlarını çıkarttıkları anda bineceğiz tepelerine.
Şu arkadaşların evine bakıldı mı peki?
Cemal'i gönderdik efendim o tarafa. Birazdan haberi gelir.
Ne yapıp edip buluyorsunuz onları bana? Yoksa yaşatmam hiçbirinizi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim, tamam.